Faz bir ve faz iki reaksiyonları var karaciğerimizde. Faz birde e, toksinler bir biyotransformasyondan geçip bir ara ürün oluşuyor. Daha sonra da faz ikiye geçip suda erir hale gelip faz üç ile birlikte, yani atılım sistemleriyle birlikte de atılıyor. E, faz birden kısaca bahsetmek istiyorum. Faz birde P dört yüz elli enzim sistemi var ve burada bulunan enzimler e, bazı maddeleri kullanıyor. Özellikle B vitaminlerini, e, polifenolleri, flavonoidleri, yani antioksidanları çok kullanıyor. Çünkü faz birde çok fazla e, serbest radikal oluşuyor. Faz birin yavaş çalışması da sorun, hızlı çalışması da sorun. Hep bir dengede olması gerekiyor. Yine demir faz birdeki P dört yüz elli enzim sisteminin hepsinde kullanılıyor. Yani demir eksikliği bulunan bir insanın faz biri iyi çalışmıyor. E, magnezyum gibi mineraller yine bu süreçte önemli. E, faz birin yavaş çalıştığını nereden anlayabiliriz? Bir tane çay içiyorum, uykum kaçıyor. Bir kahve içiyorum, uykum kaçıyor diyorsanız veya çok küçük miktarlarda alkol bile sizi sarhoş ediyorsa veya kokulara karşı aşırı bir hassasiyet varsa, işte yemek kokuları, parfüm kokuları sizi çok çok rahatsız ediyorsa faz bir yavaş çalışıyor olabilir. Faz bir yavaş çalışıyorsa o zaman biraz B vitaminleri takviyesi, C vitamini takviyesi, antioksidanlardan zengin beslenmek, belki biraz glutatyon takviyesi gerekli olabilir. Bir kendinizi düşünün, değerlendirin bakalım faz biriniz iyi çalışıyor mu?